Gitme dur. Doktor değil, Azrail gelsin diye kesmiştim bileğimi. Seni kim çağırdıysa boşuna zahmet verdim. Çoktan karıştı kanıma, zehirlerinden tehlikelisin. Dahası da gördüğün gibi kanlar içindeyim Pembe değil kırmızıymış aşkın rengi Hiçbir tedaviye cevap veremeyecek kadar Aciz bedenim Ama namlunun ağzındaki kurşun gibi Tehlikeli Bu durum seni aşar Bildiğin hastalardan değilim Beni yetmeye yetmez senin ilmin Damarlarımdaki sevgi eksikliğini Serumla mı gidereceksin Hadi bileğimdeki kesiği dikip yettin Peki ya ruhumdaki kesiği Nasıl dikeceksin Ve nasıl değiştireceksin Kanımdan almış aşkın rengini Boşuna geldin Beni yetmeye yetmez senin ilmin Daha fazla durma Çık artık aradan Azrail gez Kimi bu halime salaklık Dedi kimi de çılgınlık Hiç kimse demedi Azizcan bu kıza çok aşık Herkesin bildiği yanlış ezberler vardı Toz pembe olan aşkın rengi gibi Ne olur gitme dur Karanlık akşamın ışığında gözlerini arıyorum Yazık bulamıyorum Hani buradaydın Hani gitmemiştin Bakmamıştın ya sözümü Aldırmamıştın ya git değişimi Bana yalan mı söyledin Bana yalan mı söyledin yoksa Peki öyleyse Nerede gösterin, nerede gözümün yaşını silecek ellerin Hani nerede, nerede uğutsuz bucaksız sevgin Hani nerede, gittim diyemiyorum Kalemim duyar, duyar da bana küser diye susuyorum Bak ağlayamıyorum, konuştuğumda boğazımda düğümleniyor kelimelerim Peki nerede yüreğime su serpecek ses? Nerede? Sen gerçekten yoksun şimdi. Ellerim boş, yüreğim divane. Gittin, gittin öyle mi? Bak gittin dedim, kalemim küstü yüreğime. Sana artık yazmayacağım. Bundan önce yazdıklarımın kıymetini bil. Sayfalar dolusu seni işledim. Bir gün raflarda satmaya çalışırsan seni satacağım bil. Adam akıllı sevdim seni. Sen giderken de hiç aksi bir adam olmadım. Zorluk çıkarmadım sana bilirsin. Güle oynaya girdiğin gönül kafımda koşa koşa çıktı Ak bak bir sevdaydı Hayırlı olsun Ne çok sevmişim seni Meğer şimdi anlıyorum Senin için yaptıklarım Elinin tersiyle itip giderken yine de sevmiştim Ve kıymet vermişim seninle her şey Kırılma diye ne yapılması gerekiyorsa Bir fazlasını yapmış Üstelik sen ne sevdaya Ne aşka kıymet vermezken Sahi mutlu musun Ağlıyor musun şimdi Gecelerim hasretimi çekerek O doyamadığın ellerimden uzakta Kokusuyla sarhoş olduğun tenimden habersiz ben artık her gece sensiz diye ağlıyorum. Bilirsin, sen varken yaşamıştım her şey. Oysa sen inanmamıştın. Oysa ben her zelinde yaşıyordum seni. Mutlu musun gerçekten? Sensiz nefes alamam deme merhamen. Ardına bakmadan göğsünü gere gere gidişin. Aklımda hala, içim dışım birim. Dün ne söyledim senin anısını söylüyorum. Ve ben hala sadece seni yaşıyorum Sadece seni Can Bestekar Aziz Şan